Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün günlerden Duy Beni günü. Herkes akşamı iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Tabii ki gün içerisinde ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Çünkü bugün mükemmel dizimiz var ve öyle bir bölüm geliyor ki herkes ekrana kilitli kalacak. Eğer sizler de sevilen kadrodan yepyeni haber ve bilgiler, kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.